Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben illüstratör Murat Tanrı Yılmaz. Bugün size Photoshop'ta kullandığım altı farklı brush, fırça, altı farklı fırça ile altı farklı dokuda bir elma boyayacağım. Öncelikle elma modelimin eskizini çiziyorum. Evet, böyle biraz da şeklini düzenledim. Sapını da çizelim buraya. Şimdi yaprak. Yaprağını da çizdim. Evet. Şimdi elmaya resmine bakarsanız ışığa ve gölgeye dikkat etmemiz lazım. Buralarda gölge var. Ee, ışık diğer taraftan gelmiş. Şimdi ben bunu e, eskizi altı adede çıkarıyorum. Photoshop'ta bunları yapmak çok kolay. Ee, ben aslında bu boyamaların birebir aynısını Procreate'de de yapabiliyorum. Şimdi burada e, en çok kullandığım fırçalardan birini seçtim. Burada bakın fırçanın tonu böyle. Bu çok sevdiğim güzel bir fırça. Şimdi birinci boyamayı kontörlü yapalım. Yani dış hattını siyah bir çizgiyle belirleyip içini istediğimiz renge boyayabiliriz. Daha çok karikatür tarzlarında ya da okul öncesi çocuk kitaplarında bu tekniği kullanıyoruz. Çünkü algıyı kolaylaştırıyor. Şimdi evet, sapını da çizdim, yaprağını da, o damarlarını da gösterelim. Şimdi buradaki katmanı ikiye çoğalttım. Çünkü ben boyamayı alt katmanda yapacağım. Evet. İşte bu gerçek elmanın rengini aldım mesela, bakın. Olmadı, çok koyu kaçtı. Rengini açtım ben. Gene sapı da aynı şekilde. Fotoğraflardaki renkleri birebir kullanamıyoruz. Çok doğru gelmiyor. Sonuçta bizim bu çizeceğimiz görseller bir materyale, kağıda basılacak. Onu da düşünmemiz gerekiyor. Bu arada resmin formatı C M Y K. Çünkü baskıya uygun olması gerekiyor. Ee, şimdi biraz tonları ayarlıyorum burada.
Bu fırçayla böyle net, e, koyu, net açık renkler kullan-, kullanmış oluyoruz. Çünkü bu fırçanın doğal karakteristik özelliği. Şimdi bu bölge şey, e, koyu. Burayı koyu yapacağız. Buradan ışık geliyor. Buradan, e, karanlık bu nokta. Evet. Şimdi rengimizi bir ton koyulttuk. Burada fırçayı biraz şey yapıyoruz. E, baskı gücünü azaltıyoruz, hafifletiyoruz fırçayı. Evet, dokuları koyu, biraz koyulaştıralım. Evet. Gen-, elmanın, e, resminden bazı renkler aldım. Açık, e, sarı, turuncu karışım renkler. Bu elmanın üzerindeki lekeler olsun. Bu çizim fotoğraftaki elmayı, e, andırıyor tamamıyla. Bu benim kullanacağım, e, diğer fırçalardan birisi. Arka, arka fonu ben boyadım ki hani elmanın görüntüsü öne çıksın diye. Şimdi diğer boyamalarımı kontörsüz boyama yapacağım. Yani dış hattında siyah ya da başka bir renk olmayacak. Şimdi burada bir şey dikkat çekeceğim. Multiply yaptım eskizi. Ee, multiply yaptığınız zaman onu en üste taşıyorum ben. Altta ne kadar boyama yaparsanız yapın bu eskiz, e, eskizin üzerinde çıkıyor çizdiğiniz resimler. Bu boyama da ciddi kolaylık sağlıyor. Çünkü biz her çizimi bir önce eskizini çizmek zorunda kalıyoruz. Bu birinci boyamamız olsun. Evet, ikinci ş-, e, dokuda, üçüncü doku, dördüncü doku, beşinci doku ve altıncı dokumuz, e, bu elma olsun. Şimdi en çok kullandığım fırçalardan birisi. Ondan önce kenarı bu, e, kesim işaretiyle, çubuğuyla kesiyorum. E, ondan önce fırçayı, e, dokusunu size ben göstereyim. Bu çok güzel bir fırça. E, uzun yıllardır da birçok boyamada kullanıyorum. Videonun sonunda bu fırçaları bulabilirsiniz. Sizlerle paylaşacağım bunları. E, isterseniz bu fırçaları iPad, e, Procreate için söylüyorum. Oraya da aktarabilirsiniz. Procreate'in böyle güzel bir özelliği var. Adobe Photoshop'un bütün fırçalarını kullanabiliyorsunuz. Belki bazı ufak tefek ayarlar, baskı, doku ayarları yapmanız gerekebilir.
Bu fırçada çok hızlı bir şekilde dokulu, koyu ve açık renkleri elde edebiliyorum. Ciddi derecede zaman kazandırıyor ve çok güzel dokular elde edebiliyor. Eğer ki bu illüstrasyonun basılacağı kağıt e, kaliteli bir kağıtsa, matbaa renk ayarlarını düzgün yapmışsa gerçekten güzel görüntüler, baskılar elde edebiliyoruz. Şimdi sapını da boyadım. Aynı şekilde yaprağını da seçtim. Şimdi buradaki resim aşağı yukarı, yani illüstrasyon yüzde altmış büyüklüğünde. yüzde yüz büyüt, büyüteceğim sonunda. Ee, daha bir farkı göreceksiniz. Şu anda e, belki çok net belli olmayabilir. İlk fırçayı burada da kullandım. Çünkü e, damarlarını göstereceğim. Bu pürüzlü bir fırça. Çok böyle keskin hatlara sahip değil. Ya, damarların, yaprakların kenarlarını biraz açtım. Ee, tabii ben e, olabildiğincesi hızlı kayıtta gösteriyorum bunları. Üçüncü boyamada da e, diğer bir fırçayı kullanacağım. Evet. Bu da benim kullandığım diğer fırçalardan e, birisi. Çok sık kullanıyorum gene. Bunda da dokuları, koyulukları, açıklıkları hızlı bir şekilde elde edebiliyorsunuz. Baskın, e, fırçanın basınç ayarı gerçekten iyi. Yaprağımızın da dış formunu çizdim. Ee, evet, koyuluklarını da verelim. Biraz açalım köşeleri. Yine birinci fırçadan e, aldım, kullanıyorum onu. Evet. Böyle güzel. Evet, bu da güzel bir elma oldu. Evet, ufak tefek dokunuşlar. Ve dördüncü elmamıza geldik. Onu da layer'ını ayrıyetten gösteriyorum. Şimdi dördüncü fırçam da e, güzel bir fırça.
Şunu birinci fırçayı kullanaraktan e, bu dış hatlarını çizdim. Aslında aynı renkte bir kontör gibi. Bunu da yapmamın amacı elmanın dış hatları çok keskin olmasın. Az önceki o kesim çubuğuyla e, ne diyorduk ona, unuttum şimdi adını. E, çok keskin oluyor. Bunun kenarları daha pürüzlü. Şimdi burada bir şey daha göstereceğim. Bak üzerinden boyadım. E, ne oldu? Aynı layer'dayım. Bütün elmayı ve dış hatlarını boyamış oldum. İstiyorum ki sadece elmayı boyayayım. Bunun için çok güzel bir teknik var Adobe Photoshop'ta. Ee, şu da lock. Evet bakın burada yazdım görünsün diye. O lock'a tıklarsanız o layer'ı kilitliyorsunuz. O layer'daki görüntüyü, e, çizim alanını kilitliyorsunuz. Böylelikle fırçanız sadece e, nereler çizilmişse oraları boyuyor. Adobe'da, Photoshop'ta birkaç teknik daha var buna benzeyen ama bu şu anda birçok birçok konuda işimizi görüyor. Yine açık, e, yani ışık, ışık gölge e, dengesine dikkat ederekten boyamaya devam ediyorum. Evet, hafif renkler ne yapalım? Evet, ha, hafif bu elmanın diğer o sarı tonlarını gene vermek istiyorum. Bu mesleğe ben on yıldan fazladır ve e, tamamen dijital illüstrasyon olarak başladım. O yıllardan bu yıllara Adobe Photoshop olsun, Wacom Cintiq olsun çok yol kat ettiler. Bizden öncekiler işte kağıda sulu boya, guaş, yağlı boya belli teknikler kullanarak çiziyorlarmış. O da çok güzel. Hatta benim için o bir sanat dalı. Ama illüstrasyonda müşteriden gelecek revizyonlar, vallahi kargolamak falan gerçekten zor ve sabır isteyen işlermiş. Şimdi işler çok daha kolay. Şimdi yaprağımızın damarlarını da gösterelim. Evet, orada. Dördüncü elmamız da tamam. Şimdi güzel bir fırça daha seçelim. Evet, ondan önce boyayacağım yeni bir layer. Bu sulu boya fırçam. Bu fırça da çok güzel. Bakın daha böyle dramatik bir hale bürünmeye başladı bu elmamız. Ee, biraz daha sanki mesela yetişkinlere hitap edecek illüstrasyonlarda ya da okul öncesi biraz daha böyle sanatsal kaygıların güdüleceği, kitaplarda kullanılabilecek tarzlardan birisi.
Evet, yine gölgemizi ona göre, ışığımızı ona göre bir ayarlayalım. Adobe Photoshop'u biliyorsunuz. Bakın Photoshop, yani aslında fotoğrafçıların kullandığı fotoğraf teknikleri için üretilmiş bir yazılım. Ama bunu biz illüstratörler, grafik tasarımcıları çok sevdik. Çünkü gerçekten boyamak için gerekli güçlü böyle engine mi diyeyim, özellikler mi diyeyim var yani. Zamanla da tabii Adobe bunu görmezlikten gelemedi. Fırça çeşitlerini artırdı, baskıları artırdı, yeni boyama teknikleri koydu. Ben Adobe'un bütün ürünlerini kullanıyorum. E, yalnız iPad'deki iPad, iPad'deki e, Photoshop tam bir fotoğraf işlemek için. Yani bu kadar harika boyamalar ben yapamadım. Onun için Procreate'i tercih ediyorum. Yine burada layer'ı kilitledim ben bu arada. Tekrardan e, ışık gölgelerine dikkat ederekten boyuyorum. E, valla ben bu elmayı daha çok beğendim. Dramatik, böyle güzel bir elma oldu aslında. Vallahi güzel oldu. <laughs> Şimdi gelelim e, son elmamıza. Bunu da farklı bir fırçayla boyayalım. Bu da yine dokulu. E, benim yine arada bir kullandığım fırçalardan birisi. Bu sefer ne kontör çizdim, ne e, dış hatları için o lasso tool'la e, alanları seçtim fark edersiniz. Direkt fırçayla boyadım. Buna da size bir şey daha göstereceğim. Bütün elmayı önce tek renk boyuyorum. Daha sonra o lock kilidiyle kilitlediğimizde istediğimiz alanı yine renk, farklı renklerde boyayacağım. Bu da kullanılan tekniklerden birisi. Bize ne kazandırıyor? Zaman. Bir böyle basit çizimleri tek layer'da yapmak istiyorsanız yine bu tekniği kullanabilirsiniz. Yine kilitliyorum. Göstereceğim. Evet. Tonlamalarımıza gelelim yine. Koyu renk alalım. Fırçayı büyüttüm ki dokular e, daha böyle görünsün. Açık yerleri de boyamasını yapıyorum. Evet. Şimdi evet, bu da valla benim en beğendiğim elma beş ve altı oldu. Yani güzel oldu gerçekten. Bunu bir başka biri de boyamış olsa ben yine beğenecektim.
Şimdi bu lakla kitlemiştim ya. Sadece yaprak kısmını e, yeşil rengiyle boyuyorum. Yine aynı fırçayı kullanıyorum. Bakın. iki üç vuruşta, darbede e, güzel doku bize elde edebiliyoruz. Evet, bu da güzel oldu. Bu, bu yaprak, bu yaprak da çok güzel oldu. Şimdi ben fırçamı küçültüp koyu bir ton seçip e, yaprağın damarlarını çizmekte fayda var. Evet, damarlarını da çizelim. Evet. Genel görüntü bu. Şimdi ise birazdan fırçaları da göstereyim tekrardan. Bir arka fonu bir mavi rengi ya da farklı turuncu da olabilir. Yok, gene mavi olsun, evet ya. Ee, bir şey olsun. Şu beyaz zeminden kurtaralım. Evet, gökyüzünde altı elmamız mevcut. Evet, herkesin başına, herkes, her birinin başına birer elma düşmüş gökten. Bu sefer üç değil altı. <laughs> Evet. Aa, ne oldu ya? Evet. altı numaralı elmamız. Dokulara dikkat edin. Gerçekten güzel. Bu güzel bir çalışma oldu. Evet. beş numaralı sulu boyalı boyamız bu. Bu da güzel. Biraz değişiklikler yapabiliriz. Farklı böyle bir böyle noktalı fırçalarımdan bir fırça var. Onu da e, kullanayım. Doku vermek için güzel oldu bu. Evet. Bu da güzel oldu. Ee, güzel oldu, evet. <clears throat> Pardon. Elmamız bu. Boyadığımız altı elma da bu. Şimdi fırçalarımızı bir görelim. Farklı bir layer açayım onun içinde. Ee, şu arka fondan. Evet. E, iki, ikinci elmayı bu fırçayla boyadım. Üçüncü elmamı. Evet, arka fondan kurtuldum, iyi oldu.
Yalnız bu renkleri ben e, kırmızıya alayım. E, kolay yolları var bunların. Evet. Dördüncü elmamızı bu fırçayla boyadım. Evet. Bu güzel bir fırça. Sulu boya fırçalarımdan birisi. Ve altıncı fırçamda bu. Bu kısa çalışma örneği işinize yaradığını düşünüyorum arkadaşlar. Bu fırçaları aşağıda paylaşacağım. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.